Bundan önceki yıllarda, yani pandemi yokken bu görmüş olduğunuz mola alanımızı çocuklarımızla birlikte birçok çizgi film karakterine dönüştürdük. Bu senede pandemiden dolayı bu yıla özel çocuklarımızdan Cumhuriyet'in yüz birinci yılına özel resim yapmalarını istedik.
E, hepsini tebrik ediyoruz. Yaratıcılıkları çok güzeldi. Sanatla birleşelim, sanatla yaşayalım diyoruz.
E, çocuklarımız şahane, birbirinden güzel resimler yaptılar. Bütün çocuklarımıza hayatta ve sanatta başarılar diliyorum. Yolları hep açık olsun.
Hepsi birbirinden muhteşem, hepsi birbirinden çok güzel. Seçmekte gerçekten çok zor, zorlandık.
Bu nedenle geleceğimizin e, fidanları olan çocuklarımızı resimlerinde görmek e, bir eğitimci olarak beni çok gururlandırdı.
Gençlikte herkese merhabalar. Benim adım Selim Aras Konca. Resim yarışmasında birinci oldum. Çok mutluyum. Herkese çok teşekkürler.
Mersin'den herkese selamlar. Ben Kaan Çelik. Ünsped Gümrük Müşavirliği'nin düzenlediği resim yarışmasında ikinci oldum ve çok mutluyum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ve bütün çocukların bayramını kutluyorum. Hoşçakalın.
Merhaba, ben İzmir'den Ali Aras Çınar. Ünsped'de düzenlenen yarışmada üçüncü oldum ve çok mutluyum. Dünya Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bay bay.
Tüm çocuklarımızın ve milletimizin Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı canı gönülden kutluyoruz. Ulu Önder Atatürk'ün çocuklarımıza hediye ettiği bu güzel bayramda biz de çocuklarımızın sevincini, onların yaptıkları ve bize gönderdikleri birbirinden güzel resimlerle sizlerle paylaşmaktan onur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. İnşallah sağlıklı günlerde, nice yirmi üç Nisan'larda tekrar buluşmak dileğiyle.